CDT Teknoloji Günü aslında bizim her yıl düzenlediğimiz ve bu pandemi sürecinde maalesef yüz yüze yapamadığımız bir etkinliğimiz. Bu yıl tekrar kullanıcılarımızla, iş ortaklarımızla, müşterilerimizle buluşma imkanı yaratıyoruz. Ankara'da 21 Haziran'da profesyonellerin katılımıyla gerçekleşecek ve Divan Çankaya Oteli'nde yer alacak bir etkinlik. Bugün de biz aslında faaliyet gösterdiğimiz elektronik tasarım otomasyonu ve kablolama ile ilgili tasarım, üretim, simülasyon, analiz gibi tüm çözümleri bir araya getirip profesyonellerin faydalanacağı şekilde gerek uluslararası uzmanlarla konunun vizyonu, son gelişmeleri ve ne noktaya gittiğini, gerekse mevcut müşterilerdeki başarılı uygulamaları birebir onların ağzından sizlere aktarma şansı yakalayacağız. Dolayısıyla beklentimiz geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi 300 üzerindeki ve konularında uzman şirketlerdeki temsilcilerin bir araya gelerek tüm bu bilgilere ve birbirlerinin tecrübelerine ulaşmasını sağlamak. Her yıl olduğu gibi bu yılda yine etkinliğimizi renklendirecek faaliyetlerimiz olacak. Bu konuyla ilgili 21 Haziran'da Ankara'da herkesle bir araya gelmeyi ümit ediyoruz.